Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Deneyimizin adı kalbin kanı vücudumuza nasıl pompalaması. Evet arkadaşlar, deneyimize başlayalım. İlk öncelikle malzemeleri söylüyoruz. Bir adet kavanoz, küçük büyük fark etmiyor. Bir adet balon, bir adet makas, 2 adet pipet, 1 adet sulu boya. Sulu boya tercih etmek istemiyorsanız, yani sulu boya kullanmak istemiyorsanız guaj boya veya gıda boyası da kullanabilirsiniz. Ve böyle bir borcam. Evet arkadaşlar, deneyimize geçelim. İlk öncelikle bu kavanozu su ile dolduracağız. Evet, doldurduk ve su sıcak soğuk fark etmiyor. Şimdi de sulu boyamız ile kırmızı renkle, yani kan renginde renk vereceğiz. Şöyle hemen gösterelim. Kırmızı renge sulu boyamızı batırıyoruz ve şimdiden kırmızılaşmaya başladı bile. Böyle böyle rengimizi veriyoruz. Evet arkadaşlar, kırmızı kan rengini verdik. Şöyle. Şimdi sulu boya ile işimiz bitti. Şimdi balonumuzu şöyle balonu makas yardımıyla şuradan kesiyoruz. Kavanozun ağzına sığacak şekilde böyle kestik. İlk öncelikle kavanozumuza deniyoruz bunu. Ağzı bu kadar bir boyut açılıyor. Arkadaşlar, getirmeden önce şurayı kesiyoruz. Eğer balonunuzun sizin de böyle bir ipi varsa kesiyoruz. Ve şimdi geçirebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geçirdik. Ve ne yapıyoruz? Pipetlere göre şöyle delikler açıyoruz.
Şöyle şurada, ay. Şöyle balonumuzun şu kenarına küçük bir delik açalım. Şöyle çok küçük bir delik oldu. Ama buradan pipetleri geçirebiliriz. Şöyle. Buradan da çok küçük bir delik açtık şöyle. Şimdi pipetleri şuraya geçirelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle ikisini de geçirdik. Ve şimdi borcamımızı alıyoruz. İçine koyuyoruz. Ve şu kenar üstünden bastırıyoruz. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Buraya bastırdık. Şöyle geldiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar ve deneyimiz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Güle hoşça kalın. Arkadaşlar videoyu kapatmadım çünkü size bir şey söylemeyi unuttum. Eğer balonunuzun kenarı yırtılırsa oraya bant yapıştırın. Böyle daha güzel yaymayı sağlar. Tekrar güle güle.